Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sizlere hem teşekkür videosu hem de buzağlarımızın yeni yerini göstereceğim. Arkadaşlar bu akbaşımız, bu danamız. Ufak dana bu. Bu toprak kurbanlık videosunda 21 kurbanlık videosunda demiştim gösterim diye. Bu da yeni doğurdu arkadaşlar. Dünden önceki gün doğurdu. Bu zaten tosun bu, tosun bu. Arkadaşlar ben YouTube'a başlamadan önceki hayalim 100 aboneydi. 100 abone olursam diye şey yapmıştım. 100 abone de olduk arkadaşlar. Bunun için sizlere teşekkür ederim. İnşallah daha nice yerlere gelmeye sizlerle beraber. Bugün hem buzağlarımızın yerini göstereyim dedim. Burası bizim eski bahçemizdi. Dün şuraya tahta falan çaktık. Bu iki göz arkadaş, gözlüklü. Bu toprak, bu toprak yiyor sade. O yüzden ismini toprak koyduk. Toprak yemeye çalışıyordu. Bu oğlumuz. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Videoları artık devamlı götürmeye çalışacağım. Çünkü yani izlenmeye başlıyoruz, şey yapmaya başlıyoruz. Benim de hevesim geliyor. YouTube'a herhalde güncelleme tarzı bir şey gelmiş. Veya bana daha yeni gelmiş. Ben mobilden yüklediğim için, yani PC'den yüklemediğim için videoları yani önceden şey değildi de dur, dur, dur. Beni süsüyor arkadaşlar. Önceden öyle değildi de şimdi geçen gün şu video çektiydim. Kurbanlık videosunu atayım dedim gece. Bir baktım ki yani YouTube'a altı aldığım için YouTube'a altı aldığım için şey oluyor arkadaşlar. Yüklemeyi iptal ediyor, durduruyor. Öyle bir şey yoktu önceden, yeni gelmiş herhalde. Bilmiyorum. Dur, dur. Onun için özür dilerim tekrardan. Videolar geç kalıyor, bazen yükleyemiyorum. O yüzden kendi internetimle yüklüyorum. Arkadaşlar böyle video çekmek istedim. Size teşekkür etmek istedim. Burası da brandayla üstüne çektik. Gece de burada kalıyorlar. Zaten bizim buradan rüzgar şöyle esiyor, bir de şuradan esiyor. Oralarda kapalı olduğu için. Burası zaten yarı kapalı. Buradan bir şey olmaz. Buradan da serin olması için. Burada toprak var. Akbaşımız bu. Bu akbaşımız bu. Bu yaramaz bu. Bir yerden süsme öğrenmiş. Eşek süsüyor. Bakın. Öyle bir video çekmek istedim. Hem de size sağlarım. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Buzağı kulaklığı çıkarttı. Mikrofon bozuk olduğu için sıkıntı oldu. Tamam oğlum, tamam. Hay tüt. Vallahi. Burada da gözlüklerimiz var. Buna gözlüklü ismi çünkü iki tane gözü var. Yani <laughs> gözü var diyorum ya. Gözlükleri gibi şey var, görüyorsunuz. Hadi kalk kızım. Kalk, ben çıkacağım şimdi. Kalk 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 kalk. <laughs> Eşek.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde şimdiki hedefimiz 1000 abone arkadaşlar. 100 aboneydi. Onu gerçekleştirdik bir sene içinde. Şuna bakın, çıldırdı ya. Kendi kendine hareketler yapıyor. Dur dur dur. Az öteye git. Akbaş. Ah. İş. Ah, ayağıma bastı. Ayağıma bastı. Eşek. Acıttın. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, danaları geçirdim oraya. Ayağıma bastı, tırnağımı acıttı. Büyük danalarımızı da buraya çektik. Odama göre, şu dama göre burası serin. Bunlar da annelerini unutmadığı için perde çekiyoruz. Sabah, öğle, akşam yem falan veriyoruz. Suları zaten önde var. Önünde saman da var. Saman değil bu, ot. Altta ise bizim afurlarımız biraz derin. Bunlar da afura girmeyi seviyor. Şöyle balyalarımız var çünkü içine girmesinler diye. Şimdi bizim sistemimiz nasıl biliyor musunuz? Bu böyle kaygan bir şekilde aşağı yukarı oynayabiliyor. Bu da içeri girdiği an yatarsa kalkamaz. Biz gerçi akşamları bakıyoruz falan ama o yüzden burası da serin bayağı. Bu bizim yeni damımız. Yani bayağı oldu. Besiye çektik bunları da. Maşallah arkaları falan biraz şey. Bakın bakın. Annelerini tamamen unutunca bu perdeleri de indireceğiz. Ben yaptım o perdeleri. Süt sağım makinemiz falan burada. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde 100 abone olduk. Her şey sizler için. Burada da buzağlarımız var. Paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.